Adım Nisa. Kahramanmaraş Pazarcık ilçesinde oturmaktayım. Hafta içi her gün aynı saatte aynı yolu kullanarak iş yerine doğru ilerliyordum. Günlerden 16 Ocak Perşembe günü saat 9.30 gibi evimden ayrıldım. İş yerine doğru ilerliyordum. Çarşı içine yaklaştığımda iş yerime çok az bir mesafe kalmıştı. Karşımdan gelen şahsın saldırısına uğradım. Sol gözüme vurarak bir anlık yere düştüm. Toparlanamadım. Sağ gözüme perde indi, sol gözümden kanlar akmaya başladı. Yardım edin çığlığımı attıktan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Kim tarafından hastaneye götürüldüğümü, kimler tarafından yardım edildiğimi hiçbir şey hatırlamıyorum. Hastanede gözetim altındayken düştüğümden dolayı kafamın arka tarafındaki bulunan darbeleri, sol gözümün kaşımla gözüm arasındaki açıklığın dikişle kapatıldığını, sol gözümün arka tarafında elmacık kemiğinin çatladığını ve sol gözümün içinin kanla toplandığını, kandan dolayı her yeri bulanık gördüğümü, görme olasılığımın yüzde kaç olduğunu şu anlık bilmiyorum. Tedavi sürecim hala devam etmektedir. Hastaneden ayrıldıktan sonra ifade vermek için karakola gittim. İfadelerimde görgü tanıklarım, kamera kayıtlarım, elimdeki olan darp raporum ve benim sözlü ifadem bulunmaktadır. Tutuklanmasından o kadar çok emindim. Tüm ifadelerimi açık bir şekilde söyledim. 17 Ocak Cuma günü mahkemeye çıkacağını biliyordum. Mahkemeden sonra tutuklanma haberini aldım. Aradan bir gün geçtikten sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını öğrenince dünyam başıma yıkıldı. Bana bu saldırıyı yapan Yunus Emre Yellice'nin bir an önce yakalanıp en ağır cezayı almasını çok istiyorum. Şu an bana belki bu yapılmış olabilir, belki hala hayatta olmuş olabilirim. Ama benden sonrakiler belki hayatta kalmayabilir. Belki yaşamını yitirebilir. Belki ağır travmalar oluşturabilir. Ben şu an sokağa çıkamaz hale geldim. Benim psikolojim alt üst olmuş durumda. Hiç kimseye hiçbir şekilde güvenemiyorum. Lütfen bana yardımcı olun ve beni destekleyin.